Merhabalar. Bugün birazcık açıkçası cilt yüzeyimizle ilgili konuşmak istiyorum. Hepimiz muhtemelen şu konuda hemfikirizdir. Hani gözümüz, kaşımız ne kadar güzel olursa olsun, yüzümüzün proporsiyonları ne kadar müthiş ve ne kadar orantılı olursa olsun, ne kadar altın oranda bir hanımefendi olursak olalım veya bir beyefendi. Eğer cildimiz güzel değilse kendimizi yeterince güvende hissetmeyiz, yeterince cildimize veya fiziğimize güvenmeyiz. Eğer cildimizde gözenekler varsa veyahut da işte ergenlik döneminden getirdiğimiz bir takım sivilceler ve bu sivilcelerin izleri, çukurlar, skarlar varsa veya geçirilmiş operasyon kaza izlerimiz varsa veyahut da cildimizde bir takım lekeler varsa, özellikle de gebelik döneminden getirdiğimiz lekeler olabilir veyahut da bazı hastalıklara sekonder aldığımız kemoterapiler, radyoterapiler sonrası cildimizde oluşan lekeler olabilir ya da kontrolsüzce geçirdiğimiz yaz tatilleri, güneş koruyucudan uzak yaptığımız güneş banyoları sonrasında edindiğimiz güneş lekeleri olabilir. İşte bütün bunlar cildimizin yüzeyinde pürüzlenmeler, görüntü bozuklukları, işte renk harmonisinde bozukluklar yaratarak aslında bizim güzelliğimizi gölgeler. Dolayısıyla biz hani ne kadar müthiş bir fiziğe sahip olduğumuzu düşünsek de aslında cildimiz her seferinde bizi biraz dibe çeker. İşte bu nedendir ki ben aslında bir hekim olarak mutlaka cilt sağlığının en başta gelmesinden yanayım. Evet, kırışıklıklarımızı tedavi edelim, işte doğru aralıklarla toksin tedavileri yapalım. Yüzümüz hacim kaybeder yaş aldıkça mutlaka dolgu uygulamaları yapalım. Gerektiği kadar, gerektiği miktarda. Efendim söyleyeyim, cildimizi nemlendirelim. Bazı mezoterapi ve gençlik aşılarıyla revitalize edelim. Yüzümüzde sarkmalar varsa fokuslu ultrasonlar, askılarla destekleyelim. Veyahut da altın iğne radyo frekans gibi işlemlerle cildimizin gözeneklerine sıkılaştırarak katkıda bulunalım. Ama bütün bunlardan başka cildimizin yüzeyi içinde bir şeyler yapalım. İşte bunun için de artık medikal estetik alanında savaşabileceğimiz silahlarımız giderek artmakta. Bizim kliniğimizde de açıkçası bu anlamda neredeyse yok yok. Elimizin altında epeyce cihazımız var. Ben bir hekim olarak özellikle cilt yüzey pürüzlerinde, yani gözenek genişliklerinde ve aynı zamanda skarlarda, bu cerrahi skar olabilir, geçirilmiş akne skarları olabilir. Fraksiyonel lazerleri çok yoğun olarak kullanıyorum. Dual modlu lazerlerle çalışıyoruz kliniğimizde, yani cildimizin hem üst tabakalarını hem de alt tabakalarını yenileyen bir lazer sistemiyle çalışıyoruz.